Ayşegül aradı. Doktor Naci'yi sordu.
Sonra?
Ben de hastaneye gitsin sorsun orada bulur dedim. Telefon numarasını da verdim.
Ha tüyü de numarayı vererek diktim diyorsunuz.
Ya Gülendam söylemediyse, ya Ayşegül başka birinden duyduysa, ya Murat konuştuysa mesela?
Ne Murat ayol? Murat'ın ne alakası var bu konuyla? Senin hamile olmadığını şu koskoca İstanbul'da bilmeyen biri kaldı mı acaba?
Kaldı işte Can.
Hay Allah'ım ya! Aklımı çıldıracağım.
Sen ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorum ya?
Lütfen artık düş yakamdan, tamam mı? İso'yu artık hafta sonları gör.
Tamam, olur.
Elif'e de iyi olur İso'yla uğraşmak. Yani doğurduğu zaman böyle daha tecrübeli bir anne olacak Elif de.
İnşallah doğar da Elif de tecrübeli bir anne olur. Demek siz de biliyordunuz Medya Hanım. Bunu Can'a nasıl yaptınız ya? 2 gün müddet sana Elif. 2 gün. Ya sen söyleyeceksin Can'a bunları en başından tek tek ya ben.
İlişki Durumu Karışık yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show TV'de.